Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir cumartesi sabahı biz düştük yollara. Saat şu an altı buçuk. Çok erken saatte yola çıktık. Nereye gidiyoruz? E, fotoğrafçılık kursundan arkadaşlarımızla birlikte bu kez de Leylekler Vadisi'ne gidiyoruz. Orada sizler için leylekleri görüntüleyeceğiz, fotoğraflarını çekeceğiz. Sonrasında da çok güzel bir kahvaltı yapacağız hep birlikte. E, o zaman orada görüşelim diyorum. Bizi takip edin.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Karşımıza inekler çıktı. <laughs>
Bak, en keyifli inek Yeşildağ'ın ineği. Tamam mı?
Öyle mi?
Yolda istediği gibi yürür. Özgür yani. Burada ineklere laf söyleyemezsiniz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka. <laughs>
Burada da var inekler.
Abi. Burayı fotoğraflarıyla keşfeden kişi Reha bilir. Tuğba Hanım, daha önce gelmiştik buraya.
Evet, videomuz da var öncesinde ama şimdi tekrar gelelim, çekim yapalım dedik.
Aynen.
Bu kez arkadaşlarla birlikte geldik.
Onlar çıkıyorlar. Biz de hemen peşlerine geçeceğiz. Peşlerine takılacağız.
<laughs> Peşlerine takılacağız.
<laughs> Dur, arabayı kapatayım ben. Sen al bunu.
Tamam.
Şimdi seyir kulesine doğru çıkıyoruz. Yukarıya güzel bir seyir terası yapmışlar.
Hadi o zaman çıkıyoruz. Çıkalım.
Çıkalım. Şipşak.
<laughs>
Neredeyiz? Yeşildağ'dayız. Beyşehir'in Yeşildağ mahallesindeyiz. Ee, leyleklerin uğrak mekanı. Ee, Mart'ın sonunda geliyorlar. Eylül ayında da göçüyorlar. Burada yavrularını büyütüyorlar. Şu an leylek yuvalarda yavrular var.
Karşı yuvada var. Şöyle gösterelim. Herkes fotoğraflıyor. Şimdi biz de fotoğraf çekmeye <laughs> biz de fotoğraf çekeceğiz ama eee <laughs> on sekiz elli beşte çok fazla bir fark olmuyor ya.
Evet.
Bizim lens almamız lazım.
Evet.
Bir an önce lense bakmamız lazım. on sekiz elli beşte çok bir yakınlaştırma, zoom olmuyor. Leylek Bey diyeceksiniz. Tabii.
Karşıda yuvasında bir tane leylek var ama üç mü?
Bir tane değil, üç tane leylek var orada.
Ha.
Aynen.
Kameraya görünüyor mu bilmiyorum. İnşallah göre-, görebiliyorsunuzdur.
As you fade away, as you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.
Üşüyorum ah sen. Tepeye doğru çıktıkça rüzgar artıyor. Buradan daha yakın görüyoruz. Yuvaların yuvasında yavruları da var.
Genç değiliz ama.
Yavruları daha uyuyor sanırım. Bir sürü leylek.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
Evet hanımlar, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Leylekler Vadisi'ne daha evvel gelmiştik. Ee, yavruları olmuş ve bayağı büyümüşler.
Evet.
Ee, yani güzel bir sabah gezisi. <laughs>
Çok güzel oldu, evet. Biraz serin ama olsun.
Evet, biraz serin ama olsun.
<laughs> Saadet ablacığım, <laughs> duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Canım.
Daha önce gelmiş miydin?
Daha önce gelmemiştim. Çok güzel, çok beğendim.
Evet.
İnşallah tekrar geliriz ama bugün bayağı bir şey, hava soğuk olduğu için pek neşesi yok.
Değil mi? Evet.
İnşallah ilerleyen saatlerde evet sıcak ısınır.
Biz de çok üşüdük. Öğlen saatleri olsaydı aslında daha sıcak olurdu da biz sabah erken altı buçukta geldik.
Evet evet. Çok erken geldik o yüzden.
O yüzden.
Sabah serinliğindeyiz. Çok serin.
<laughs> Evet.
Serin. Çocuklarımız da üşüdüler bu arada. Değil mi kızlar?
Evet, çok üşüdüler. Zaten uyanamamışlar da. Mezarlığın içine doğru gidiyoruz.
Baba bak.
Mehmet, burada ne yapacağız?
Baba bak.
Yatır varmış.
Musun.
Yatır okuyacağız.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Evet kızım. Şaka yapıyorum tabii canım. Buradan aşağı iniyoruz işte.
<laughs>
Leylek yuvalarının altından altından. Daha yakın.
Şakacı Mehmet. Leylekleri buradan da görüntülemek için böyle iniyoruz aşağıya doğru.
Onun ilgisi yok. Bakıyor aşağıya doğru.
Aa, çok güzel oldu. Aa, bir daha geldi.
Sabah spor.
Bizi görünce vazgeçiyor ya.
Leylekleri yakalayabildin mi?
Güzel olmuş. Hep yuvada oluyor ya.
Bakayım.
Farklı olmuş.
Uçarken yakaladım.
Oo, güzel.
Beş, dört, üç, iki, bir.
O düşünün ne çektiğini diyecek. Yani bak uzaklaşıyor.
Hadi.
<laughs> Yakalayabildin mi bunu? Ha?
İşte.
Oo, harika.
Why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Elmamı yerse arkadaşın elini arkasını dönse.
Ya acaba eskiler evler
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look.
Leylekler Vadisi'nde fotoğraf çekimimizi yaptıktan sonra şimdi de yola çıktık. Nereye? Adaköy'e doğru gidiyoruz. Orada piknik alanı varmış. Orada kahvaltımızı yapacağız bir güzel. İnşallah doyuracağız artık karnımızı. Bayağı bir acıktık. Hem açız hem çaysadık. Ee, inşallah kendimize geleceğiz.
Aynen. Açlık neyse de çay olmadı mı olmuyor ya.
Kesinlikle.
Yani
Çay bizim ilacımız gibi oldu yani. <laughs> O kadar bağımlı olmuşuz ki, olmuşuz ki çay,
çay iç, sıhhat bul.
evet.
<laughs>
Çay içiyoruz, sıhhat buluyoruz. <laughs> Yoksa gözümüzü açamıyoruz yani.
Oruçsuz sıhhat bul. Daha önceki videomuzda Leylekler Vadisi'nden bahsetmiştik. Bir de Adaköy'le ilgili videomuz vardı. Ee, değirmenin önünden konuşmuştuk. Ee, o zaman pandemi olduğu için piknik alanları falan kapalıydı. Şimdi o piknik alanına gidiyoruz. Ee,
Eğer o videolarımızı da izlemek istiyorsanız yukarıya kart bırakalım.
tabii kartlardan ulaşabilirsiniz.
Oradan da ulaşabilirsiniz.
Ee, İnşallah bu sefer o piknik alanını da göstereceğiz. Soranlar olmuştu zaten.
Hı hı.
Ee, Adaköy'de bir piknik alanı varmış. Gittiniz mi falan diye soranlar olmuştu. Onlara da inşallah göstermiş oluruz. Fikir vermiş oluruz onlara da. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve hani paylaşmayı unutmayın. Bize böyle destek olabilirsiniz. Ee, beğenin, beğenin. <laughs> İç sesim bu.
Beğenin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız desteklerinizi esirgemeyin.
<laughs> Yani onun
Ay kolum ağrıdı. <laughs>
kolu ağrımış Tuğba'nın. Hadi Adaköy'de görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimiz gezdik alt çizgi gördük alt çizgi. Facebook adresimiz de gezdik gördük. Bizi oralardan da takip edin diyoruz. Hadi görüşürüz.
Buraya Adaköy'ün içerisinden ulaşıyoruz. Parkı geçtikten sonra sola dönüyoruz. Daha sonra aşağıdaki yoldan devam ediyoruz. Tabii yollar süper. Dikkat edin.
<laughs> Sallana sallana gidiyoruz.
Ay evet, geldik Adaköy'e.
Piknik alanına geldik. Bayağı güzelmiş ya.
Burası evet çok güzelmiş. Biz ilk defa geldik buraya. Normalde Adaköy'e <laughs> gelmiştik ama bu piknik alanına gelmemiştik.
Aynen.
Dere mi burası? Ne? Ama akmıyor. Oo. Herkes yaptıklarını getirmiş. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. İnşallah.
Oo. Su kaynıyor. Desem yalan olur. <laughs> Evet. Evet. Dağın dibinden dibinden böyle fokurdular var. Değirmenin oradaki suyun kaynağı burasıymış. Ya çok ilginç ya. Maşallah diyelim.
En güzel yere gidiyor ama ya.
Oo.
Onu bir sıyıracaktık dermişim öyle.
Birbirinden güzel yiyecekler. Hepinizin eline sağlık. Kahvaltımızı yaptık ama nasıl yaptığımızı bilemedik. Gerçekten <laughs> çok soğuktu. Bir anda bir rüzgar çıktı. Hemen apar topar yapıp kalktık yani. <laughs> Piknik yaptığımız yerin güzelliğine bakar mısınız? Burası Adaköy piknik alanı. Ee, biz de ilk defa geldik ve çok beğendik. Böyle ağaçların altında masalar var. Ee, hemen kenarında mescidi var, deresi var. İçeriye girip göstereyim.
Arabayla giderken kalkıyor.
<laughs> Merhaba. Öyle. Ee, köprüden geçip karşıda da piknik alanları var. Masalar var orada da. Bu dere önce daha güzelmiş. Arkadaşlar öyle söyledi. Biz ilk defa geldik, bilmiyoruz ama şu an bayağı bir pis görünüyor. Ama ortamı çok güzel. Her taraf yemyeşil. Bakar mısınız?
Aynısı mı hocam?
Evet, şimdi ikiniz bana bir el sallayın. Arkadan sallanın. Tuğba, ikiniz de karşıya doğru döner misiniz?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.